Tekneyi indireceğiz. Şu anda Tanju biniyor arabaya. Eva da arabanın içinde. Ben de buradan onları çekiyorum. Evoş, bye bye. Oy, ayağımı ezmesin ya. Arkadaşlar şunun demirini düşürmüşüz biliyor musunuz? Aa, bir araba daha geliyor. O da teknesini indirecek galiba. Bakın böyle indiriyoruz tekneyi. Tanju geri geri yanaşacak ama nereden indirecek? Buna yol veriyormuş. Anladım. Şuradan indirecek galiba. Ben birazcık çıkayım da. Evet, geri geri yanaşıyor. Çok zor bir görev bu. Römorklu bir aracı geri geri yanaştırmak çok zor bence. Ay, teknenin üstüne gidiyor. Aşkım dur dur, ne yapıyorsun? <laughs> Çok korkuyorum. Ay çok korkuyorum ama Tanju görüyordur zaten. Kimsenin üstüne üstüne gitmez herhalde. Ben biraz korktum galiba. Ay. Evet tamam, yanaştırdı. Az kalsın Tanju'ya dur diyecektim. Dedim mi acaba? Demiş bile olabilirim. Ama tamam, yanaştırdık. Eva gizli odaya girdi arkadaşlar. Biz de şimdi gidiyoruz. Eva biraz dinlenecek, tablet falan izleyecek. Biz de böyle uzaklaşıyoruz. Kalacağımız yere doğru gideceğiz şimdi. Burada Tanju'nun deniz bilgisayarı var. Balık bulucusu. Su sıcaklığını ve bu suyun derinliğini gösteriyor. Kaç metreydi? 15 metre miydi?
Evet, 18.
Şu an 18 metreye geldik ve deniz suyu sıcaklığı şu anda neredeyse 30 derece arkadaşlar. 29.42 mi öyle bir şey yazıyordu. Şimdi konaklayacağımız yere gideceğiz ve burayı hazırlayacağız. Yataklarımızı hazırlayacağız. Eva köfte ekmek pişirecek kendine. Küçük böyle bir kamp ocağımız var. Onda köfte ekmek yapacak kendine. Biz çünkü tekneye çıktığımızda Eva çok seviyor öyle köfte ekmek yapmayı. Gidiyoruz şimdi ve denize gireceğiz tabii ki de. Kaptan biraz yavaşladı. Eva öne geçti. Sonra bunun içine saklanıyor. Havlusunun içine saklanıyor orada. Çünkü çok fazla dalga geliyor ve bizi ıslatıyor arkadaşlar. Kaptanımız bizi 20 dakikaya yüzeceğimiz yere götürüyor. Sonra yüzdüğümüz yerden sonra çıkacağız. Konaklayacağımız yere geçeceğiz. Bam yapıyorum. Nerede ya? Hangisini yapıyoruz? Şu. Tamam. Baban söyledikçe çapayı aşağıya göndermemiz gerekiyor. Bu kadar mıydı? Aa, bu kadar işe yaradı. Odanı mı? Eşyalarını mı alacaksın? Yüzeceğimiz yere geldik arkadaşlar. Bakar mısınız? Burası Akvaryum Koyu diye geçiyor. Çok güzel balıklar falan var. Tekneler gitmiş. Tur tekneleri gitmiş. Biz burada şimdi sakin sakin yüzeceğiz. Bir önceki geldiğimizde çok kalabalıktı. Eva şimdi yüzeceği malzemeleri çıkarsın da denize girelim. Ay çok güzel gözüküyor.
Eva ne çıkarttın? Balık mı tutacaksın? Eva balık tutacak galiba. Burada çok balık vardı deyince Eva'nın aklı meğer balık tutmaktaymış. Ben yüzmek istiyorum. Ben yüzerken beni tutabilirsin. Deniz kızı tuttum dersin babana. Ay çok heyecanlıyım. Yanaştık mı kaptan?
Oraya yüzeriz tekrar ya. Şey yapalım, tekneyi orada.
Tamam. Neresi orası değil mi? Şu abilerin olduğu yer. Hadi Evoş.
Oraya bir şey.
Kolluk mu istersin, simit mi istersin?
Oraya da çapa atabiliriz ya. Millet geliyor.
Kalın istemiyorum, simit istiyorum.
Tamam. Bence bir şey söyleyeyim mi? Olur tamam. Ama kolluk takarsan daha rahat edersin sanki. Gözlüğünle en azından denizin içine de bakarsın. Burada çok balık var. Eva balık tutuyor arkadaşlar ya. Çok dalga geliyor. Tanju'nun dalış saatini taktım. Eva da gözlüğünü taktı. Şimdi dalacağız. 28 dereceymiş su, birazcık soğumuş. Çok az. Yani hava kadar. Bu da bizim dalış kameramız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aksiyon kamerası.
Süzgecimi de alıyor.
Süzgecini nasıl ya? Ne yapacaksın ki? Yüzdürecek misin onu?
Balık tutacağım.
Balık tutacaksın. Ha.
Olmaz ki.
Balık ve
Böyle de bir kameramız var.
Hadi gel.
Hadi bakalım Tanju şu an.
Teknede tutarız onunla. Bırak kaybolmasın.
Oh, Tanju'nun paletlerine bakın.
Benim de var büyük. Onunla tutarız, olur mu?
Tanju kocaman palet giydi.
Evet var, büyüğü var onun.
Aa, benim paletime bakın, küçücük.
Tamam.
babamda da var.
Akşam tutarız. Bırak onu, gel hadi.
Akşam tutacakmışız onunla. Hadi bakalım baba kız şimdi bir yüzsünler. Ben de bir çekeyim. Ama bir şey söyleyeceğim. Eva'nın şu şey açık değil. Ona itip kendini açabiliyor musun?
Aç.
Bas bakalım gücün yetecek mi? Ah yetti gücün. Aferin sana. Hadi bakalım Eva, yüzmeye hazırsan.
Hayır.
Buyurun. Dalgıç adam nereye gidiyor? Dalgıç adam gidiyor. Hadi ben de gireceğim.
Orada biraz geziyor.
Hadi sen gir, babanın yanına doğru git de ben de gireceğim. Sen gir ki sonra da ben gireyim.
Hadi gel bekliyorum. Hadi.
Senin girmeni bekliyorum. Soğuk geldi birazcık, Eva'ya alışmaya çalışıyorum. Martı da uçuyor arkadaşlar. Neyse Eva'nın girdiğini çekmeyeyim yoksa zaman kaybedeceğiz.
Ama gideceğiz burada.
Çok duramayacağız burada.
Burada süremiz kısa.
Benim burada yüzmem gerekiyor. Çok fena yüzmem gerekiyor. Çünkü burayı çok seviyorum.
Gir aşkım ya.
Evet hemen ben giriyorum o zaman. Evoş ben de geliyorum.
Sen gidince ben gideceğim.
Tamam.
Tamam gel, ben seni tutayım, oradan girecek ya.
Tamam hadi bakalım.
Burada tutayım, burada gel.
Bakalım burası kaç metreymiş önce. Burası 5 metreymiş. Bakalım buraya dalabilecek miyim ben acaba? Ay.
Ya.
Gün batımı başlamak üzere. Eva içeride keyif yapıyor arkadaşlar. Pijamasını giydi. Üşümüş birazcık, bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Eva odaya girdi arkadaşlar. Yenile gelecek internet. Bakar mısınız gün batımına? Şimdi kalacağımız yere gideceğiz arkadaşlar. Tanju götürüyor bizi.
Babayı önden
Ay ışığına kaldık. Çapa atıyoruz arkadaşlar. Geldik yerimize. Eva şu an burada gizli odanın içinde. Biz de yanaşıyoruz. Burada kalacağız bugün. Şimdi birazdan çapamızı da attıktan sonra yemeğimizi yiyeceğiz ve odamızı kuracağız. Yatmaya hazır hale getireceğiz. Şimdi bu masayı açıyoruz. Eva hadi gel. Tamam. Örtü de tam buraya uygun oldu. Teknemizin ışıkları da açıldı. Aşağıdaki ışıkları da açsana. Denizi aydınlatan.
Aküyü bitirelim.
Bütün aküyü bitir. <laughs> Hani nerede yanmıyor?
Yanmıyor, yanmıyor bile.
Aa, akü yakmıyor bunu.
Az.
Küçük aküye geçtik de. Tamam.
Dur yakalım hadi.
Tanju yakıyor. Ay çok güzel. Yaşasın ama kapatabilirsin, hiç gözükmüyor daha. Şuradaki büyük ışık yüzünden gözükmüyor.
Evet.
Hem akümüz de bitmesin. Şimdi yemek yiyeceğiz zaten. Eva gelmiyor ya. Eva hadi sen yapacaktın köfte ekmeği. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar karanlık. Ayda da şuradan gözüküyor biraz. Eva'ya bakar mısınız? Gelmiyor. Biz kendimiz yapacağız galiba burada. Bu arkadaşlar bizim ocağımız. Böyle küçük bir ocağımız var. Bunu da istediklerimizi pişirebiliyoruz. Burada da böyle tabaklarımız var. Ondan sonra tavamız da var. Eva gelmeyecek. Biz burada kendimiz yapacağız anlaşılan. Birazdan içeriği de hazırlayacağım. Allah Allah. Eva niye gelmedi ki? Acıkmadı herhalde. Aslında acıkmış ama bir sürü cips yedi beklerken. Ocağımızı yaktık. Tavamızı koyalım. Tavamızı koyuyoruz. Şimdi içine yağ dökeceğiz. Eva gelmiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Eva'yı maşayla yakalayacağım böyle. Böyle yakalayacağım, getireceğim. Köfte gibi kızartacağım burada. <laughs> Al aşkım sana benden maşa. Eva senin köfteni hazırlayıp içeri verelim mi? Olur dedi ya. Sen yapmayacak mı bize? Yapmayacak. Arkadaşlar burada ne var? Gizli oda var. İzleyenler bilir. Şimdi ne yapıyorum size gösteriyorum yukarıdan. Üst kapağı açık çünkü. Tıdım bakın. Eva orada. Eva'yı oraya kilitledim. Bakar mısınız, oradan çıkamayacak Eva. Eva. <laughs> Şaka yaptım, şaka, kilitlemedim. Açık. Arkadaşlar Eva uyuyacak şimdi. Uyu bakayım krominle. Aa, küt diye koydu kafasını, yattı. Eva bu gece burada uyuyacak arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok karanlık oldu. Ayda da gözüküyor. Eva orada uyuyacaksın biliyorsun değil mi? Kapatayım mı ışığını? Arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar bu böyle kısılabiliyor, açılabiliyor. Eva'nın ışığının rengi de değişebiliyor. Çok güzel. Aa, en çok şu renk güzel gözüktü. Gün ışığı galiba bu. Biraz değiştirecek Eva şimdi arkadaşlar. Eva'nın kanalına abone olup videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Eva, Eva, Eva.
Arkadaşlar Eva kayacak. Bir de çorabına kum kaçmış. Çorabını çıkartacakmış. Hop, kaydıraktan kumlara kayıyor. Burada bir sürü kum oyuncakları var arkadaşlar. Çok da eğlenceli gözüküyor. Ben Eva'ya diyorum ki oyuncaklardan kaydır. Acaba kaydıracak mı bu arabalardan, dozerlerden, tırlardan, kamyonlardan kaydırır mı acaba Eva? Aa, bana da vere vere çorap verdi ya. Bir tane daha var mı bu çoraptan? <laughs> Ayaklarını rahatsız mı etti? Aa, ulaşamadım. Ulaştım şimdi. Kaydır bakalım. Ne göstereceksin şimdi bize? Kum mu koyacaksın? Kumla birlikte kaydırdı. Wow. Başka ne kaydıracaksın? Daha büyük bir şeye kum doldurabilirsin belki. Daha kocaman bir şeye kum doldurursan onları kaydırabilirsin. Oo, iki tane kürekle daha çok kum kaydırıyor Eva. Oraya kumları biriktirecek galiba. Oraya mı biriktiriyorsun? Tırtık tırtık yapıyor Eva. Şimdi kendisi kayacak galiba. Gel bakalım. 1, 2, 10.
Evet.
1, 2, 100. 1, 2, 500.
Anne, ben saçımı da koymak istiyorum.
Efendim. Düşünmem lazım. Ben görürken izin vermem de ben görmüyorken yaptığımda bir şey diyemiyorum değil mi? O yüzden ben arkamı döndüğümde yapıyor Eva bunları.
Yapayım mı? Yapayım mı?
<laughs> Yok, ya şu anda yapmazsan çok güzel olur. Yok yok.
Yapacağım.
Bak orada bir kız arkadaş var, oynamak ister misin?
Yapacağım. Yapacağım.
Belki birlikte bir şey doldurursunuz. Birlikte doldurursanız daha hızlı olursunuz filan. Kocaman bir kamyon doldurursunuz belki ya da pembe gemi bulursunuz belki.
Ben biliyorum pembe gemi.
Aa, koşa koşa gitti pembe gemiyi almaya. Kocaman kum alanı size kalmış Eva ya. Birlikte oynayın bence. Geçen gün bir yerde arkadaşla tanışmıştın. Çok güzel oynamıştın. Neredeydi? Oyun alanında mıydı? Çok güzel oyun oynamıştınız.
Evet.
Yine yapabilirsiniz öyle bir şeyler.
Biraz daha.
Birazdan gidecekmiş Eva.
Eva, Eva, Eva.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Furby ve Eva ile bir oyun oynayacağız. Eva neredesin? Buraya mı girdin? Eva bunun içine girdi. Arkadaşlar saklambaç oynayacağız Furby ile. Bu oyun alanında kocaman bir oyun alanı ve saklanacak çok yer olan bir oyun alanı. Bakar mısınız? Hoş geldin. Oyun oynuyoruz. Furby saklanıyor, sen buluyorsun oyun alanında.
Hayır parkur.
Ama bir şey söyleyeceğim. Birinin saklanması gerekiyor. O da Furby.
Hayır parkur bakın.
Tamam, sen parkurda arayacaksın zaten Furby'yi. Furby bir yere saklanacak. Sen de onu parkurda arayıp bulacaksın değil mi Furby?
O parkurdan geçerek mi arayacağım?
Sen tabii ki de tüm oyun alanını tavaf edeceksin ve arayacaksın onu.
Tamam sen saklan.
Tamam mı Furby? Şimdi o zaman yumman lazım. Gözlerini kapatman lazım. Değil mi Furby'yi saklayacağım çünkü ben.
1, 2, 3, 4.
Dur bekle Furby, hadi gel saklanmaya gidelim. Kesinlikle değil mi Furby? Bekle bakalım Eva ile nasıl oynayacağız? Nereye saklasam Furby'yi arkadaşlar? Buraya sakladım arkadaşlar. Şöyle dursun. Eva saklandı Furby. Yengeçte mi acaba? Eva sen de mi saklandın? Ne yaptın? Hadi gel Furby saklandı. Tüm oyun alanında Furby'yi araman gerekiyor şimdi. Neredesin Furby? Neredesin? Hiç seni bulamıyoruz Furby. Eva buradan geçiyor. Bakalım Furby'yi bulabilecek mi? Eva da kamufle olmuş. Yeşil üst giymiş. Bu parkurda yeşil. Hiç de belli olmuyor. Doink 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 doink. Nerede olabilir ki? Sizce Eva Furby'yi bulabilir mi arkadaşlar? Bence bulamayacak. Bulamayacak çünkü yanlış yerlerde arıyor. Baksanıza parkurun o tarafına gitti. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Süper bir parkur yapıyor Eva. Furby de arıyor. Acaba köpek balığının ağzında mı Furby? Acaba nerede? Acaba üst kata mı çıktı? Eva, üst katta da bir parkur var. Üst kata çıkmış olabilir mi? Yoksa bu köpek balığının ağzına mı kaçtı? <gasps> Burada gizli bir top havuzu varmış. Ben burayı görmemiştim. Eva, kaydırağı da varmış buranın. Eva sen burayı ne ara gördün mü sen burayı?
Yok.
Daha demin. Bir tane burada kaydırak var. Ben şok oldum şu anda.
Anne nerede?
Furby de saklandı bir yere.
Parkurun içine.
Bilmiyorum nereye gittiğini Furby'nin, söyleyemem tabii ki de.
Anne parkura nereden
Belki köpek balığının içindedir. Şuradan çıkacaksın, bu taraftan. Köpek balığının yanından. Arkadaşlar Eva köpek balığının yanından çıkıyor. Dişlere bakın ya, çok sivri. Şuradan yukarıya çıkacak, parkura gidecek. Furby'yi arayacak. Eva'yı yanlış yönlendirdim. Furby de burada kendi kendine oynuyor. Canım hadi gel sen uyu o zaman şöyle. Uyu bakalım.
Uykun geldi mi?
Furby'nin gözleri kapanıyor.
Gözleri kapanıyormuş. <laughs>
Biraz şekerleme yapmam gerek.
Evet, biraz şekerleme yap sevimli tüy yumağı. Orada Eva seni arasın. Eva da şurada. Bakın bakın bakın. Ne oldu? O çok hızlı geliyorsun, yoksa Furby'yi mi buldun? Ne oldu? O hopluyor, bir şey yapıyor. Hii, ben Furby'yi uyuturken beni izledin değil mi? Sobe sobe, Furby yakalandık. Eva seni oyun alanında aradı ve buldu. Eva seni tebrik ederim, bir yumruk alalım. O süpersin. Hadi gel.
Asıl benim jimnastiklerim.
Eva'nın şu anda jimnastik zamanı, ritim zamanı diyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Furby de diyor ki şu ritme bak diyor. Dans partisi.
Duydu.
Furby duymuş, bakalım dans partisi yapacak mı?
Demek öyle.
Demek öyle. Evet öyle. Hadi jimnastikte dans partisi yapalım.
Harekete baksana.
Eva şu harekete baksana diyor. Sana diyor galiba.
Furby'nin bu konu hakkında söyleyecek bir sürü şeyi var.
Evet. Kesinlikle bir sürü şeyin vardır. 600 kelimelik haznen mesela. <laughs> Hop. Takla mı? Süper.
Sırt dans zamanı.
Ne yapıyor? Ritim yapıyor arkadaşlar. Eva ile Furby aynı anda dans ediyor. <laughs> Eva ya süpersiniz gerçekten.
Bir dakika.
Eva yaramazlığa geçti galiba. Eva yaramazlık yapma, polisler yakalar. Çünkü şu anda Furby polis oldu. Yaramazlık yaparsan Furby yakalayacak. Aa, hiç kurallara uymayan bir çocuk buldum ben burada Furby. Woohoo! Hadi gel.
Tüylerimi değiştirmem gerekecek.
Tüylerini mi değiştireceksin? Bence tüylerini değiştirme şimdi. Hırsızı yakalamamız gerekiyor. Çünkü bu oyun alanında bir kız var ve her yeri dağıtıyor. Şimdi onu yakalamalıyız.
Beğendin mi?
Furby nerede olabilir? İşte orada Furby. Gel. Gel Furby, yakalayacağız seninle onu. Nereye gidiyorsun? Aa, kaçıyor. Çok hızlı kaçıyor. Ah, düştü. Ay, ipe takıldı. Furby sen onu yakalayabilir misin? Şuradan çıkacak galiba. Ah! Buraya gel. Buraya gel. Deniz atıyla Furby ile onu yakalamaya gidiyoruz. Furby hadi deniz atına bin ve o hırsızı yakalamaya gidelim. Doink doink. Furby uyuyakaldı galiba. Gel Furby gel. Ya horluyor bir de ya. Uyan uyan. Eva'yı yakalamamız lazım. Burada mısın?
Anne, bence böyle bir şeyler yapmayalım.
Ne oldu? Böyle bir şeyler yapalım. Geliyor. Geliyor, onu yakalayacağız. Geliyor. Gel buraya. Gel Furby, buradan nasıl geçeceksin Furby? Furby buradan geçemezsin.
Yapmayalım böyle.
Ama biz seni yakalayacağız.
Hayır, hayır, hayır.
Ama korkuyorum.
Furby'nin
Ama bu diyor ki hayır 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 diyor. Korkuyor musun? Benden mi, Furby'den mi?
Hepiniz.
Ah! Eva bizden şu anda korkmuş. Tamam, bu oyunu artık oynamıyoruz. Furby, Eva ile güzel bir oyun oyna. Eva ne oyun oynamak istiyor? Acaba ne oynamak istiyor arkadaşlar? Siz ne istersiniz? Ne?
Savaş.
Savaş mı? O zaman top taşımamız gerekiyor. Şuraya koyalım topları.
Hayır.
Nasıl hayır? Aa, o ne? Eva, değişik bir oyuncak buldun. Buraya mı atıyorsun? Hadi düğmeye bas bakalım, çalışıyor mu? Aa, Eva çalıştırdın. Aa, Eva bir oyuncak çalıştırdı arkadaşlar. Aa, bakar mısınız toplara? Havayla yukarı kalkıyor. Buradan bir şey üflüyor galiba. Evet, buradaki şey üflüyor. Toplar bu borunun içinden geçiyor. Havayla birlikte yukarıda böyle buralara doğru düşüyor arkadaşlar. O arada şuradaki oyuncakla da yukarıya top taşıyabiliyorsunuz. Bakın şimdi böyle de bir oyuncak var. Buradan içeriye topları atıyorsunuz arkadaşlar. Buralardan şöyle topları atıyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. Buradaki borulardan toplar gidiyor oraya. Ne oldu? Furby uyuyakalmış. Eva bizi çağırıyor Furby. Uyanır mısın? Çok önemli bir şey olmuş olmalı. Ne oldu kızım?
Çok havaya kaldırıyor beni bu.
Al, dönüyorsun. Hamster. Gerçekten hamster oldun şu anda. <laughs> Eva'ya bakar mısınız? Aa, çıktı içinden. <laughs> Furby'ye de yapalım mı bunu? Aa, ne güzel bir yere bindi. Hadi gel Furby'yi takla attıralım burada. Hızlıca döndürürsek atar bence. Ay, başı dönecek, başı dönecek. Kulakları çarpıyor. Gel Furby, kurtar Eva onu. Gel Furby. Gel Furby. Trambolin zamanı korsan. Furby ritmi mi? Furby horle horle uyuyor. Ne Furby ritmisi ya. Arkadaşlar, Eva'nın kanalına abone olun. Ve Furby ritmine ayak uydurun arkadaşlar. Değil mi Furby? Ve Eva'nın videolarına like atmayı unutmayın. Bye bye.
Eva, Eva, Eva.